Komik kıyafetler satılan kostümler yok mu ya?
Jep alıyorsun.
Nereden bulabilirim?
Aa, o atölyeden çıkıyor. O sandıkların içinden Blueprint olarak çıkıyor. Hadi neredesiniz?
Muhammed çok güzel dans ediyorsun ha.
Benim olmadı.
Enes'e bakarak F'ye bas ha.
Gel kanka. O-
Hı.
Ha.
Oo. <laughs>
<laughs> Nice. <laughs> Be- Berat şınav yaptı.
Oğlum herkes oynuyor.
Oo. Yanımızdaki de oynuyor lan. Farklı bir şey yapıyor bak. <laughs> O merkez buraya geldi. Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor?
Kanalı beğendim.
Oo, uçak düşecek belli. A C yüz otuz iptal.
Mayday Mayday. Umur'u takip edin.
Mayday mayday in your in your house.
Takip edin, takip edin, Enes'i takip edin, Enes'i takip edin.
Herkes Umur'u.
Hayır ya.
Kanka
Ya bir salın beni ya.
kısa çöpü sen çektin.
Bir dakika dur, ben yanlış işaretledim.
Allahu Ekber.
Sen atlatıyorsun abi.
Mayday mayday mayday. Bravo six one one zero one one. Hazır. What the fuck?
Nereye gidiyor?
O da bilmiyor ki.
Maske filmindeki şey sahnesi vardı ya.
Nereye işaretledik, nereye gidiyoruz bak.
Dört tane adam, üç tane evi mi lootlayacağız?
WhatsApp.
Ya
Ben karşıdaki evlere gidiyorum. Nerede istersen gidiyorum.
hayır, Kuytu yer istedi o yüzden.
Dur iki iki o zaman. iki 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 iki.
Harbiden buraya mı iniyorsunuz?
Ya Kuytu yer istedi.
Valla ben ayrıldım. Dur araba alıp geleceğim.
Ya ne olur Renji karşılıklı gelir misin şu
Ya, ya git git.
Buldum da araba. Tamam araba şurada. Ben lootlar gelirim.
Arabanın ucu koptu. Mermisi yavrum.
Sesini up.
K iki ne lan?
A C otuz iki neydi lan?
Güzel silah kanka.
İyi bir silah.
<laughs> Muhammed böyle uçacaksın. Gördün mü?
Bir gün bir gün bir gün insanların
Çölün ortasında bir panda indi.
Ne güzel çöl burası, yeşil yeşil.
başının niye bir gün insanların başının niye büyük olduğunu anlayacaksınız.
Nedenmiş?
Bana gele gelen yeleğe bakar mısın? Elim ayağım titriyor sinirden. dört x'i götüme sokacağım sanki.
Araba var mı oralarda Enes? Az sağa sola bakalım.
Şey neyse.
Bakacağım kanka.
Şey ben neyse. T K S neydi lan? Tek adam silah mıydı?
O da iyiydi.
Evet.
Oğlum, bari şu evden kasması bir şey çıksın ya.
Hazır mısın Muhammed?
Kanka şu ileride kamyon var.
Bunu
Yap abi bunları.
K iki var burada.
Bunlar nerede lan haritada?
Lazer dot var.
Neredesiniz lan?
Geleceğiz.
M yirmi dört var ama orada ben almıyorum. Gelirseniz.
M yirmi dört nasıl beyler? Hemen söyler misiniz?
Güzel.
Taramalı için güzel.
M yirmi... Ney?
Taramalı için M dört yüz on altı güzel. Şey M yirmi dört şey tekli uzun namlu.
Evet. M yirmi dört mü?
Sniper yani.
M yirmi dört mü? Mini on dört mü?
M.
Kanka ben, ben M yirmi dört.
Ben ben mini alırdım.
Ben de M yirmi dört alırdım. Kanka vuruşuna bağlı işte. Tek vuruşta vurabiliyorum diyorsan M yirmi dört.
Ben tek atış yapabiliyorum Muhammed biliyorum.
O zaman M yirmi dört.
Haber. Haberim var. Berat gelsene yanımıza.
Çikolatalı dondurmamız var. Dondurmacı.
Ya.
Umur'un en sevdiği şey.
Dondurmacı.
Ya aşırı derecede seviyorum. Gene biri dondurmamı dedi. Aklıma geldi.
Ne kasatıysan.
<gasps> Bu ne lan? Gök, gök gürlüyor. Berat geliyor mu?
Sana bedava kardeş.
Hmm.
Hadi Muhammed atla.
Berat beni de alsana.
Bir dakika bebeğim.
<laughs> Berat'ın gel getir.
Bak sana müzikli korna yapıyorum kanka.
Berat yavaş sür. Yavaş. Allah kahretsin.
Gel hadi gel atla.
Ne olur yürü yürü. Dur arabamızı görsünler. Sür sür ilerleme sür.
Götür bizi, domates kilosu otuz lira.
Ama patates soğan.
Domatesçi.
<laughs>
Patates soğan. Dur onların da mı ondan?
Ah!
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Alana sürün, alana sürün, alana sürün.
Dondurmacı. Basıyorum gitmiyor kardeş.
Alana sür diyor. Alan ta nerede?
Şimdi sürsek üç güne ulaşırız işte. Buna bulduklarım tekerine bir tane.
<laughs> Umur'u vur Umur'u.
Kim olan sıkan?
Hep Berat şey Muhammed.
<laughs> Neden? <laughs> Araba sürüyorum.
Oğlum buradan düşerim ben dur.
İtelim ben seni, devam et.
İyi.
Tamam şuradan bak işaretledim. Sarıya gidin.
Tamam. Arabalara bak Allah'ım yarabbim.
Solda kalıyor.
Düşme, düşme.
Dur burada, dur burada, dur burada, dur burada, dur.
Beni de alsana arabaya.
Araba mı alıyorsunuz abi?
Aha.
Evet.
İyi tamam biz ilerliyoruz.
Oğlum üçüncü golü yedik lan.
Ciddi misin abi?
Afiyet olsun.
Vallahi.
Ne oldu?
Üçüncü golü yedik.
Allah Kasım'da bizim yapamadığımız yok mu?
yedi gol olsun.
Vallahi bir açıldı, bir açıldı kanka.
Oğlum bu ne ya? Run simülatör.
Run mı? Araba sürüyoruz. Drive. Drive drive. Biz nereye gidiyoruz ya? Abi çok uzun atlattın. Onun da etkisi var biraz.
Onlar nerede?
Alanı bize de verebilirdi ama.
Yani.
Ya Berat yol, yoldan gitsene Allah aşkına.
O da var.
Muhammed, Muhammed.
Gel şuraya gireceğiz.
Ateş var.
Bizlik bir durum yok.
<laughs>
Sanki ileriden gibi geldi ama.
Lan Berat niye indik? Ha mola.
Loot yapacağız abi.
<laughs> İhtiyaç molası.
İhtiyacımız evet beyler.
Tava var bak, tavayı al abi. Arkadan vuramazlar seni.
Aracımız Buksansa'ya kadar durmayacaktır. <laughs> İhtiyacı olan gidersin.
Abi siktir ya. Bu ne
Oğlum bana vurmayı nasıl becerdin Muhammed?
Ben durmayacaktım ki sen atlayınca yaşandı bitti saygısızcığım.
Muhammed koş koş koş, arabalarını çaldım, koş.
<laughs> Ya al işte ya. Millet deli
<laughs> Ya tamam be, tamam al. Al.
<laughs>
Yattım yere. Lan patlat patlat.
Lan oğlum manyak mısın?
Patlatma, ne yapıyorsun?
Patlıyor. Araba patlıyor.
Ya bunu hani sadece
Oğlum arabamız yok, niye patlattın?
Muhammed abi de var. Yok dur beni alın, beni alın, beni alın.
İki kişilik o.
Tamam beni alın.
ne haliniz varsa görün.
<laughs> Almadan gidiyor.
Umur bak bu tavayı görüyor musun kardeş?
Ya bırak ya, arabayı patlatıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Halden geliyorum da Bayrampaşa'dan.
Hoş gelmişsin.
Oy.
Sefa getirmişsin.
Kapılar açılmış ha. Biri var, biri var, biri var. Solumda.
Ya varsa var. Sakin ol tamam, editle beni. Görmek istiyorum.
Madem öyle ben araba buldum.
Şurada.
Dur bir dakika Berat. Adam vardı dur.
Şurada. Karşı bina. Yeşil nokta.
Gördüm.
Kanka tepemde de var.
Ma evet.
Lan adam ananı avradını.
Umur dikkat et Umur. Orada biri var.
Uuu yukarı kaynıyor. Help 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 yukarıya gelin.
Kanki.
Kanka burada girme Berat, girme. Burası çok tehlikeli yer şu an.
Range'i Umur'a baksana range.
Benim neyime bakıyorsun oğlum?
Düştüm.
Nereden sıktılar ya?
Bencicim oraya girmeyecektim bebeğim.
Sizin olduğunuz binada.
Dur ben geliyorum geliyorum.
Benim bina benim bina boş.
Muhammed abi.
Benim bina bomboş.
Tamam sen in abi aşağı. Geliyorum ben.
Sizin olduğunuz binada adam.
Çıktık oğlum, hepimiz aynı binadayız.
Gel biraz.
Alan durdu.
Kankiler vurdum adama biraz. Helal. Beni de bir save'leyin.
Hemen kaldırdım.
İkinci kat.
Gel abi.
Umur da düştü.
Tamam Umur'u ben alıyorum.
Bana basıyor şu an. Yavaş bas. Bir saniye arkamı dedi.
Adamlar geliyor. Geliyor.
Tamam sustum. Geliyorlar, duydum ben de.
Çıksana şuradan çocuğum.
El bombası atıyorlar.
Ama nasıl kuruluyor?
Arabayı kim aldı lan?
Onlar.
Biri düştü.
Helal.
Tamam nerede bunlar ya? İniyorum abi.
Birinci kattaydı. Birinci kattaydı. Benim bu arkandaki vurma bana. Birini düşürdüm.
Araba sağda bir yerde.
Tamam dönün biz de arabalara dönelim yürüyün.
Beyler gittiler. Hadi gelin.
Hadi. Arabamız var mı?
Var var ben bir tane bu- bırakmıştım.
Dört, diğer otobüsü patlattınız mı?
Berat patlattı.
Hayır hayır ben araba aldım. Ben araba aldım. Bak burada var araba.
Tamam da o araba iki kişilik değil mi?
Hadi nerede araba?
Um, dur dur. Bekleyin.
Tamam alın onu gidin ben burada buldum kalanı alırım ben.
Bak ben şu araba buldun mu?
Burada bir tane buldum. Siz onu alın iki kişi gidin kalanı ben alacağım burada.
Bu araba dört kişilik ama.
Tamam gel ya, dört kişilikse.
Gelsenize.
Muhammed kanka gel, can gidiyor zaten.
Tamam aldım ben araba sürün.
Oğlum ben kaldım Muhammed.
Heyecanlanmayın sakın. Ben sizi bekliyorum.
Tamam dur gel.
Abi binsene şu arabaya.
Bir dakika kit bastım.
Ha sen beni mi bekliyorsun?
Götten yiyeceğim,
Tamam kim kim
İki
görmüyor musun?
kalıyorsa
kişilik mi lan o araba?
Yok abi dört dört gel.
Geldim.
Bin bin gel.
Oradan yer yok değil mi?
Gel gel. Gel bin.
Bas.
Benim ya. Nereye? Muhammed abi sen arabada mısın?
Ben çiziyorum, ben çiziyorum. Sarı nokta, sarı nokta.
Evet ben arabadayım. Siz gidin.
E, tamam Muhammed takip et. Yeşil noktaya gidin.
Araba ne kadar uzun lan?
Ebesinin ağzına tük. Oğlum yeşil nok. Oha. Oo.
Köprüden köprüden geçiyoruz.
Bas abi bas. Gazanfer abi bas. Evet arkadaşlar.
Bas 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 bas. Bakın bu yolu hiç bırakmayın, tamam mı?
Bas.
Dümdüz bu yolu bırakmayın.
Tamam.
Tamam. Teyip miyip radyo yok mu ya? Evet arkadaşlar, şu an Avrupa'dan Anadolu yakasına geçiş yapıyoruz.
Yeşile kadar otobanı bırakmayın.
Tamam.
Hız ihlali Muhammed Bey, çek sağa.
<laughs>
Sağa çek.
Plakanı aldım.
Muhammed bizim araba duman atıyor herhalde.
otuz bir K J K altmış dokuz, otuz bir K J K altmış dokuz çek sağa.
Benimkine hararet yaptı. Anam.
Oğlum bu ne lan?
Devam edin, devam edin. Otobanı bırakmayın. Sağdan yeşile doğru devam.
Kırılır değil mi burası? Ha.
Hayır, hayır devam et. Yeşile doğru devam et.
Abi yolda yolda şey var ya. Pazar arabası.
Yeşile doğru devam. Durmayın. Otobandan çıkmayın.
Oh, oh. Bu ne amına? Run, run simülatör. Allahu Ekber.
Muhammed dikkat et, tarayacaklar.
Aradım. Hmm.
Muhammed basacaklar orada sana, haberin olsun.
Yeşil noktaya kadar dümdüz.
Canım çok az var ya.
Muhammed iyi misin?
İyiyim iyiyim durdum can basıyorum.
Orada tarıyor lavuklar bak. Hemen o evin orada.
Galiba onlar da bana basacak.
Dikkat et bak. Dikkat et bak, onların sana basmasın diyecektim dedim zaten değil.
Yol niye bitmiyor ya? Ha bitti.
Yeşil noktaya kadar yapıştır.
Ne abi ya?
Ha yeşil nokta. Tamam.
Oyun bitti amına ya.
Yo yo elli sekiz kişi vardı hayatta. elli yedi oldu.
Dördümüzü niye sayıyorsun?
Amaniyim kitim bitti.
elli üç oldu.
Ve ana atılık. Arka bezim falan yok.
Gir gir oraya gir oraya gir.
Gir gir.
Canlanmasın.
Gir abi gir gir. Dur. Üf, ne yolculuktu ya. Kanka biz mola verdik Muhammed. Taktiksel paket ne lan?
Bak buraya ne attım?
Evet.
Mesela abi sen şunu kullanırsın.
Abi hiçbir bok.
Geliyorum, hemen geliyorum.
Burada baş parmak tutamağı var. Hani? Bunu basarsam.
Aha birini ezdim.
Helal.
Kanka bu benim elimdeki bu paketi.
Onlar da beni ezdi.
Bu ne alaka amına, ben bunu ne yapayım elime mi? Oğlum bu ne bu benim elimdeki?
Ne yazıyor adında?
Kurabiliyorsun onu. Şey şey. Tesisat paketi mi ne?
Berat tesisat paketinin içindeki silahım içinde kaldı. Onu bana versene.
Kanka onu içini dolduruyorsun farklı silahlarla.
Silah.
Herkese silah veriyorsun öyle.
Aa nasıl alacağım?
Oradan çekiyorsun.
Dur.
Çekince çıkıyor.
Hı.
Berat onu çek çıkart at. Silahımı.
Al abi oradan. Al al bıraktım.
Hani?
Yok yok paketin içinde ya. Hmm.
Ha aldım.
Connecting love.
Muhammed neredesin?
Hı, belli ya, düşürürler bebeğim.
Hadi ya.
Bebeğim hayatımın anlamı. Başım büyük mü Renji?
Hayır. Keşke arabayı alsaydık abi.
Gençler yeşil eve gitmemiz lazım hadi.
Nerede düştün abi? Dur bakayım alabilir miyim?
Yapabilirsiniz.
Alan içine.
Yo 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 dönemezsin. Siz devam.
Gençler yeşil ev hadi.
Tamam ben geliyorum abi.
Ya da burada da duralım lan.
Ara...
Burası da alan içindeymiş.
Yani niye gitmek istiyoruz anlamadım ki.
Dur dur.
Tepedeki ev.
Burası da alan içindeymiş kanka. Olur burada olur.
O zaman ben şurada pusuyorum.
Ben de pusacağım.
Şey buradan şeyi nasıl değiştiriyorduk? Bakış açısı mı?
V, V'ydi herhalde.
Unuttum ya. Değil mi? Yok olmuyor. Bunda olmuyor galiba abi.
Ha şey birinci bakış açısı oynuyoruz ya. Ondan.
Hmm.
Üçüncüyü oynarken birinci yapabiliyorum da.
Aha.
Birincideyken üçüncü yapamıyorum.
Ay.
Umur tek kaldı orada. Umur'a koşalım. Koş. Umur'a koş.
Adam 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 buradalar buradalar
Yakın mı? Tamam.
N- nerede?
buradalar buradalar buradalar.
Geliyoruz kanka.
Atladılar tepeden atladılar tepeden atladılar.
Abi,
Tamam geliyoruz.
O arabayı çalışan siz misiniz? Oo ekip geliyor ekip geliyor arabayla. Buradalar çıktılar burada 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 bak.
evin içindeler mi?
Ay, evin içine buraya geliyorlar bak buraya geliyorlar. Arabanın içi Tofaş.
Lan ne kadar çok şey var içeri.
Ben rushlıyorum.
Sağa sola pusun bence, gitmeyin.
Koşma yavaş koş.
Dur tepeye çıkabilsem güzel.
Koşan kimse yavaş koşsun.
Sis atmışlar. Aha adamlar var.
Abi adam burada ya. Burada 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 öl.
Ölme. Um, şey Berat.
Onu
Abi o nasıl bir kıyafet ya? Çok güzel pusmuş ama.
öldün mü? Hayda.
Sen vurdun mu adamı Berat?
Hı hı.
Helal.
Ama adam senin ayak sesin mi?
O öldü mü lan Berat o adam?
Evet öldü.
Evet. Tek kişiymiş bu.
Abi bak benim işaretlediğim turuncu yerde de var. Enes abi.
Dur içeceklere bir içeyim de.
Benim
Umur'u.
Adamda üst seviye yelek var lan. O ne ya?
geliyor adam geliyor adam geliyor adam geliyor.
Berat sağımızda adam var Berat.
Pus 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 geldi gel. Çevir kafanı biraz daha çevir biraz daha çevir.
Abi işaretle.
Yürüme lan. Gördüm gördüm.
Yavaş yürüyün. Evet gördünüz adamı. Adamı gördüm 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 gördüm. Sakin sakin.
Şurada.
Yürüyün.
O da bize bakıyor kanka.
Berat düşersen takımda ölürüz.
Yok yok abi. Abi buradan geliyor. Benim olduğum yerden gelecek, haberin olsun.
Tamam tamam tamam.
Dikkat et.
Gelsin.
Abi kim bu yazan bana gene ya? Evet. Merhaba Umur Öztürk. Merhaba. Tercih ettiğiniz için bize teşekkür ederiz. Aa Muhammed teşekkür mesajı yayınlamışlar.
Merhaba Umut.
Tamam ya. Bu kadar parça yeter. Alt F dört.
Koş.
Rencicim gir. Koda gir.
Berat arabayı tak.
Dur çocukları izleyeceğim ya.
Peki.
Berat koş.
Geçmiş olsun. Ölecekler gibi.
Ya ölmezsek?
Um, baya.
Oğlum şu ayı kostümünü atmam lazım acilen.
Oo. Alan vurmaya başladı.
Ya.
Abi koşuyorum ben.
Sen koş koş.
Büyük ihtimal öleceğim de ben de.
Ya shift tab'a bastım kazara. Steam'in menüsü açıldı ya.
Sniper.
Ayda. Kaybetmiştim. Bu çok gıcık bir şey ya. Bende çok oluyor. Ben şunların içinden geçebiliyor muyum?
Kapatamadım. Sabit durunca da adam vurdu. Kostümün kötüyse at yere, at dışarı. Gözükme yani. Çıkar tüm kıyafetini.
Yo yo abi. Hiç normal şey kask var ya. Şey gözükmüyor.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam. Olur. İyi. Hadi yakalana mı koşsam ne yapsam?
Merhaba Muhammed Bey.
Merhaba Sincap.
Açıyorum da gene. <laughs> Kazan fena sonunda ayrı.
Son on dokuz Berat.
Adam gördüm.
Bence ateş etme. Sessiz oyna. Yerim, yerim belli olur.
Yo yo etmeyeceğim abi.
Ortada kaldın.
Ah, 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 ah.
Bir yere gir pus bence. Sona kadar oyna.
Muhammed.
Efendim.
Abi alana gitmeyi düşünüyorum da alanda hiç yer yok. Nasıl yapacağız?
Solundan araba geliyor. Bak solundan araba geliyor. Sol arka. Heh. Sağında.
Ben şöyle bekleyeyim ya.
Üzerime otur.
Aa, sağ arka, sağ arka, sağ arka, sağ arka. Ev. Heh, evin orada, evin orada.
Ben hiç ses duyamıyorum biliyor musun abi?
Ha bak havan topu atıyor bak orada. Çatıda. Gördün mü? İleride.
Rushlayayım mı ona?
Bence gitme. Alana koş. on beş saniye.
Büyük ihtimal öldüm. Gördüm adam önümde.
Ölme, öldü mü o? Ha, düşürmüşsün.
Hı hı, tek attım. Bakalım yeni.
Onu da aldın. O alma alma onu alma, boş ver. Yerin, yerin belli
Vurmuyor mu?
Round base liberty for land and range.
olur.
Bence ona bak, o arkadaşına doğru sürükleniyor gibi geldi.
Man.
İki kişiler.
Evet gördüm.
Helal olsun.
Lanet olsun, mermi yok.
Son sekiz. Alana bak. Tararsın. Hadi alırsın alırsın.
Ah lan.
<laughs>
Helal olsun ya.
Ay.
Big N T.
Başaramadık.